Rams Park'ta bu önemli maç öncesinde harika bir atmosfer var. Galatasaray bugün Trabzonspor'u konuk edecek. EA TV ekranlarından sakın ayrılmayın. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Karşımızda konuk takım Trabzonspor ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez,
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum.
42 numara Celil, 17 numara
Herkese iyi seyirler.
34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Rams Park Stadyumu. Keyifli seyirler.
Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İlkay için mutlak bir fırsat. İnanılmaz bir fırsat kaçtı. İlk gol atmasına ramak kalmıştı.
Nasıl kaçırdı öyle? Herhalde o da bu kadar net bir fırsat beklemiyordu.
Son derece başarılı bir müdahale. Torreira topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Etrafında pas opsiyonları var. Ceza sahasına doğru ortalıyor. Direğin üzerinden dışarıya çeldi. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Topu karşıladı fakat tehlike devam ediyor. Şutun şiddeti yüksekti ama hiç isabetli olmadı.
Daha yumuşak vursa ama kaleyi tuttursa kesinlikle daha iyi olurdu.
Torreira. Singo. Mario Lemina. Singo. Torreira. Davinson Sanchez. Singo. İlkay. Leroy Sané. Sané aradan müthiş gönderdi. Ve kaleci topu müdahalesiyle uzaklaştırdı. Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar. Okay Yokuşlu. Ve hakem oyunu durdurdu, penaltı. Penaltı kararının üstüne hakemden sarı kart geliyor.
Evet, şimdi rakibin penaltıyı kaçırmasını ummaktan başka çareleri yok.
Skoru 1-0 yapmak için topa doğru ilerliyor. Ve gol! Penaltı noktasından fileleri buluyor.
İşte penaltının tekrarı. Kaleci bir köşeyi seçip atladı fakat rakibi soğukkanlı bir şekilde topu ortaya vurdu ve ağlara gönderdi. Fatih Tekke'nin öğrencileri öne geçmeyi başardı ve hocalarının yüzünü güldürdü.
Trabzonspor'un golü 30 numara Onuachu.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray rakibine karşı bir gol geride. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Skoru eşitlemek için mutlak fırsat. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Savunmanın yetişmesi gerekiyor. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Mücadelede ilk yarının son dakikalarına giriyoruz. Trabzonspor burun farkıyla önde.
Yakın bir mücadele izliyoruz. Fakat şu dakikaya kadar kalelerini gole kapatarak rakiplerinin bir adım önünde kalmayı başardılar. Bakalım devre arasına kadar bu üstünlüklerinin şutunu çekebilecek mi?
Ve top ağlara gitti. Galatasaray beraberlik golünü atıyor.
Ve gol yeniden ekranlara geliyor. Topa ne kadar iyi falso verdiğini görüyor musunuz? Böyle toplar kalecileri çok zorlar. Bu pozisyonda olduğu gibi.
Galatasaray'ın golü 53 numara Barış.
Şimdi skorda eşitlik var. 1-1.
Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen 2 dakika maça ekleniyor. İlkay. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleci kurtardı ama topu tutamadı. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Barış Alper Yılmaz ilk 45 dakikada verdiği mücadeleyle dikkatleri üzerine çekti ve iyi bir performans sergiledi.
Maçın ilk yarısında hücum performansıyla etkili oldu ve devrenin son anlarında skoru eşitlemeyi başardı. İkinci yarıya da bu ivmeyle başlayacaklar.
Ve Rams Park'ta ikinci yarı başlıyor. Nefis bir müdahale. Sane! Kaleci bu topa izin vermiyor.
Galatasaray ne kadar gol kaçırsa da pes etmiyor ve rakip kaleye gitmeye devam ediyor. Skoru 2-1'e getirmek için biraz daha keskin vuruş yapmaları lazım. Tehlikeli bir pozisyon olabilir.
Ve top ağlarda maçtaki ikinci golüne imza atıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü.
Durum 2-1 oluyor.
3 numara Barış.
Edin Visca. Okay Yokuşlu. Okay Yokuşlu. Edin Visca. Trabzonspor topu rakibe verdi. Singo. Sane rakip yarı sahada topu sürüyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Takımımızın maç biletlerini internet sitesinden takip edebilirsiniz.
Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Trabzonspor oyuncu değişikliği yapıyor.
Eren Elmalı. Mario Lemina. Sane arka direkte. İyi bir denemeydi fakat kaleci geçit vermiyor. Mustafa Eski Hellaç. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Galatasaray'ın 5 numara Victor Osimhen.
Ve durum 3-1 oldu. Edin Visca. Harika bir müdahale ve top taca çıktı. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. Ön direğe gönderdi. İyi bir orta düşüncesi fakat kaleciden başarılı bir müdahale geliyor. Torreira. Şimdi bir rakibini eksiltti. İlkay vurursa gol olabilir. Gol! 3 gollük farkı yakaladılar. Hiç duracak gibi gözükmüyorlar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Sane karşısındaki oyuncuyu çok şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Galatasaray'ın golü 20 numara İlkay Gündoğan.
Santra ile birlikte mücadele devam ediyor. Galatasaray farkı 3 yaptı. Eren Elmalı, İlkay, Osimhen ve bu müdahalede başarılı oluyor. Maçın normal süresinde son 10 dakikaya giriyoruz.
Okay Yokuşlu. Mustafa Eskihellaç. Etkili bir pas olabilir. Şutunu çekebilir. Sert bir şut denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Çok sert bir top ama hiç etkili olamadı.
Trabzonspor oyuncu değişikliğine gidiyor. Batagov. Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Top dışarıda taç. Trabzonspor kullanacak. Edin Visca. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Ortayı karşılamayı başardı. Şimdi ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Bugün tüm izleyenlere adeta bir resital sundular. Üst düzey futbol oynadılar ve rakiplerini mağlup ettiler.
Barış Alper Yılmaz bu maça adeta damgasını vurdu. Gerçekten sıra dışı bir performans sergiledi.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.